Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hırsızlığın hükmü. Hırsızın eli, üç, eli kesilmesi için gereken şartlar, hırsızın eli üç şart ile kesilir. bir. Baliğ olmak. iki. Akıllı olmak. üç. Çalınan malın dinarın dörtte birinin miktar ve değerinde olması, çalınan malın koruma altında olması, o malda kimsenin hakkı olmayıp çalınmış mala da benzememiş olmak. Hırsızlığın tekrarında çarpıldığı cezalar, hırsızlığın tekrarında şu cezalara çarptırılır. bir. Birinci seferde hırsızlık yapanın sağ eli bilek kemiğinde kesilir. iki. Eğer ikinci defa hırsızlık yaparsa onun sol, sol ayağı kesilir. üç. Eğer üçüncü defa hırsızlık yaparsa onun sol eli kesilir. dört. Eğer dördüncü defa hırsızlık yaparsa sağ ayağı kesilir. beş. Eğer bundan sonra da hırsızlık yaparsa tazir edilir. Bir görüşe göre de ölümüne sabret denilir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.